Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toybox videosu çekiyoruz. Ama şu an 17 tane alabildim. Çünkü şu an karanlıkta kaldık. Yani karanlık oldu demek istedim. Anneannemle beraber köydeyiz şu an. Köye geldik anneannemle. Şimdi başlayalım çekmeye dedim. Başlayalım açmaya bu arada. Çok çabuk da bitebilir arkadaşlar. Arkadaşlar heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar ben bunu yayın açsam. <laughs> Şaka yapıyor. Ay. Böyle giderse. Şimdi sakızını şey yapacağız.
Yani kahve de olabilir. Tamam.
Evet arkadaşlar. Aa, düdükten çıktı. Aa, çok seviyorum ben bu düdükleri arkadaşlar. Bir tane YouTube'da ben bunu çok istiyordum. Şöyle yapalım. <laughs> Yapamıyorum arkadaşlar. Neyse. Şöyle bir.
Sıcak. Burası da iyiymiş. Soba da var. Odun da var.
Arkadaşlar inşallah hesap makinesi çıkar da.
Yani
Şöyle sakızını da ayıralım.
Camları açmıyoruz bak, camları açsak.
Hesap makinesi çıkmazsa bir şey olmaz zaten. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bu şey mi? Yüzük mü bu? Bu ne? Neyse arkadaşlar bunu geçelim. Yine de bir oyuncak. Şimdi arkadaş bu açıktı. Arkadaşlar bence bunda her şey çıkacak. Bu yağlı niye acaba? Yağlı yağlı. Bunlar inşallah ses kayıt hesap makinesi çıkar. Çıkmıyor.
Alışmışsınız şeker.
Yok kahve içmiyor da ben çay içemem ya.
Bu ne? Ha, kılıç takıyorsun.
Evet.
Bir çay bardağı 5 tane şeker atıyorsun.
Evet.
Bayağı şekerli.
Ama arkadaşlar nereye sokuyoruz?
Ne? Şeker
Tatlı içemem.
içmeyin diyorlar ama yapalım.
<laughs> Böyle bir şey arkadaşlar.
Ben bir aralar içiyordum tek şekerli falan.
Bir tane düdük böyle çıktı. Ay, çıktı şimdi. Öbür şey de galiba. Nerede? Şimdi arkadaşlar bu.
Uyumuş da gelmiş, o yüzden enerjisi.
Arkadaşlar bu yüzükmüş.
<laughs> Özlüyor bazen canım, bazen <laughs> çıkartmıyor da. <laughs> Bazen iyi.
Böyle bir yüzük.
Yok şimdi biraz şey yaptım canım. Aktivite biraz yaptım.
Aa arkadaşlar mavinin içinden mavi çıktı bu sefer. Çok güzel.
Ben pembeleri
Arkadaşlar bundan hesap makinesi çıkabilir. Hemen.
bir daha çalıştıracağım. Tekrar
Ay arkadaşlar doldu.
Ha? Yok be yavrum, ufak dedim. Neyse de olsun yani.
Aa, ha ben bunu biliyorum. Çok güzel bu.
Hangi halıcı
Şeye takılıyor bunlar işte. Ha, arkadaşlar göstermeyi unuttum.
Yıllardır öyle. Ben şey dedim, ben biraz dedi Eylül'e doğru dedim. Ha, daha iyi olur.
İşte gördünüz galiba. Heh. Nerede arkadaşlar?
Ee,
Güzel aslında. Güzel gidiyor da. İşte çok heyecanlanmıştım ama hesap makinesi de çıkmıyor yani.
Evrimce hep kapalı.
güneş, güneş değil mi?
O güneş kremi değil.
Ama
Evet.
Bu da balkon hani
aa.
Yapın.
gözükmesin, gözükmesin diye böyle babamla açtım onu. Ha. Kaldı.
Ee,
Açık durmadı. Ben bir kere
Bu ne?
böyle farklı geldi ama
Arkadaşlar bu ne?
kapalı olması.
Hemen bunu yapmam lazım.
Vereceğim
evet.
Arkadaşlar bu ne?
Hep babama
Böyle bir şey çıktı.
Hayatım ona bir şey denersen
Boş. Heh, boş. <laughs> Arkadaşlar kaç tane kaldı? Pembe çıktı. <laughs> Pembe. Ay.
Ses kayıt cihazı çıkıyor mu diye bakacağım. Ha, bu ne? <laughs> Aa, ben bunu biliyorum. Yine bu düdükten. Arkadaşlar düdükten. 2 tane oldu.
Ne
Ha?
Ne
Bakın bu düdüklerden.
Çekiyormuş.
Bir dakika şunu yapacağım.
YouTube'a çekiyormuş.
Tamam da niye çekiyor?
Açıyor,
İşte arkadaşlar.
Onlara
He.
Ay Hasan şey hani aa buradan ne çıktı, ay şu çıktı, bu çıktı.
Yarın da toplar moplar.
Vay vay.
Yarın yıkacak hem Hasan amcanla Hasan amcan da burasını yıkayacak.
Arkadaşlar zaman geçmeden hemen yapayım.
Biz hem topluyoruz hem siliyoruz.
Bizim işim var canım, siz gidin.
Anacığım biz burada duramadık ki burada.
Burası güneş de almıyor. Benim burada işim var.
Perşembe geldim.
Şeydi, sıkıntı
Şey gibi salak gibiydim zaten. Çarşamba gün gecesi geldim daha. Perşembe öyle. Cumartesi ne yaptık? Ha, burayı Ne oldu?
Evet arkadaşlar.
Pazar akşam bilmiyorum. Yani
Banyo, tuvalet,
onlar hep şey olacak.
balkon, tavan.
Yani ne kadar sürmüşler burası?
Aa, arkadaşlar boş çıktı mı?
Burası mı? Burası.
Aa! Arkadaşlar mısırlı kalemden
He?
Hayır, hayır.
çıktı.
He?
Yarın bitti.
Bunlar çok güzeldi.
Aha.
Boyuyor mu diye bakacağım.
Onu hiç geçmedim. Bunu bir kere geçtim. He?
Yarın işte burası da.
<laughs>
O aralar biraz sıkıntılı.
Çok sevdim ben bunu.
Bunlar biraz zor oluyor ya.
Arkadaşlar bakın işte mısırlı kalem.
Akşamları falan. Bir de iki tuvalet kullanıyorsun, onlar zor oluyor.
Ama boyamıyor.
Gerçi burası biraz açık alan da.
Boyamadı.
Orada da sıkıntı yaşadım.
Çok sevdim.
Onu
Hatta bir dahaki sefere
bir de
Arkadaşlar çok az kaldı
geldiğinde
güneş, vuruyor.
zaten.
Mehmet şey yapıyor.
Birazdan bitecek.
Oradaki çeklerini buraya getirdi.
Bunu da oraya alalım.
Bunu orada getirdi. Burası sizin olur, orası şey.
Doldu arkadaşlar, çok açtık. Hesap makinesi mi?
Burası şey kesinlikle
Aa, parmak kaykayı. Lütfen en sonunda. Lütfen en sonunda. Lütfen en sonunda. Hesap makinesi çıksın. Lütfen en sonunda hesap makinesi çıksın.
Normal ne olacak bilmiyorum.
Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son 3, 4, 5, son 7 tane kaldı arkadaşlar.
Şeydi, Hasan Kapıyı açsa alabilirsin yani. Yağ sofradan.
Bu ne? Bu ne? Ne? Hesap makinesi mi bu?
Nasıl yapıyorlar?
Ay, hesap makinesi diye heyecanlandım.
Ne? Aa, aa seyredelim burada bir ara.
Ha.
Bakın böyle bir şey çıktı. Güzel bir şey ya da orta, orta işte, yani kötü bir şey ya.
Ha.
Sıkıcı bir şey çıktı.
O ne diyeceğim? Bursa Spor şey yapıyordu ama.
Arkadaşlar bu arada yanımda annem var.
Ha?
Ama neyse.
Ambulans.
Bu ne? Hah, aynısı. Anne yap.
Sen
Son kaç tane? Ay çok az kalmış zaten. Yırt, yırt, yırt.
Ha.
Yırtıyorum. Arkadaşlar ben bunun sakızlarını biriktiriyorum.
Ha?
Ya o kadar heyecanlandım şuraya gelince. Yine bu yüzükten. Ay iki tane o yüzükten
Benim telefonda da olması lazım ya.
çık derilici.
Dur bakayım ya.
Olsun, arkadaşlarımızla paylaşırız. Diğer arkadaşlarımızla.
Aa evet doğru söylüyor. Arkadaşlar.
Şey, kızlar gelmiş ya. Evet. Helal olsun vallahi.
Ay.
Amerika'ya gelince dedim tamam artık şimdi artık seni aldı da. Antrenör de sensin dedim mi?
Hesap makinesi mi çıktı?
Böyle bir takıma böyle
Dışarıda.
Hesap makinesi. Şaka yaptım size, yerli çanta. Aa, kilitli çanta bunlar. Bakın arkadaşlar, kilitli çanta çıktı.
Bakın işte açılması gerekiyor. Arkadaşlar son hemen hızlıca bir açalım değil mi anne? Hızlıca hemen bitsin. Ses kayıt. Anne onları açma. O zaman böyle ver bana. Aa, arkadaşlar yine mısırdık kalem. Bakın. Bu da boyamıyor. Yok arkadaşlar bu da boyamıyor. Ama arkadaşlar mısırlı kalemi çok seviyorum ben. Şimdi arkadaşlar size göstereyim. İşte bunlardan çıktı. Şundan hemen şu sakızı atalım.
Onu yine çağırdı halamın köye. <laughs>
<gasps> Bu ne?
Büyük heyecanıyla
Bu ne? Ses kağıdı çıkmadı herhalde. Ha, bu şey kılıçlı çanta arkadaşlar bu. Ne ara açtım? Arkadaşlar bunda ağır bir şey var. Bana öyle geldi galiba. Aa, arkadaşlar bileklik çıktı. Bilekliği boş verelim şimdi hemen gidiyoruz. Ay çok... Ne? Sürahi mi? Sürahi. Bunu görün. Ha, sürahi çıktı. İşte. Sürahi arkadaşlar. Neyse zaman geçmesin şimdi. Arkadaşlar bitti bu sonunda. Hesap makinesi maalesef çıkmadı. Parmak kaykayı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tintine basmayı da unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum.